Bir kuleme bakabilir misiniz bir?
Bakayım.
Kuleme bir bakabilir misiniz? Ne kadar harika bir kule oldu. Ne kadar harika bir kule oldu. Umay, yardımların için teşekkür ederim.
Yanlış.
Çok başarılı.
Yanlış.
Yanlış değil bir kere.
Ama iki tane olması lazım bunun.
O iki tanelik yoktu. Bir tanelik vardı. Çok başarılı. Görebiliyor musunuz kulemi?
Hayır. Ondan iki tane olur.
Çok başarılı Umay. Bakar mısın ne kadar başarılı olduğuna?
Bunu çıkarırsak şuraya takarsak başarılı olur.
Bence şu an kuleyi yıkacaksın, başarısız olacaksın.
Oldu.
Oldu mu? Peki.
Şimdi bak.
Evet, tam öyle olmuş.
Oldu.
Çok başarılı. Çok başarılı, çok güzel olmuş. Şimdi başka bir şey yapalım mı bunu söküp de? Yoksa böyle kalsın mı?
Böyle kalmasını isterim ama bir şartla.
Şartla. Söyle bakalım şartını.
Şartım, şartında para ver.
Şartında para mı vereyim?
Evet.
Yok ki param. Ben param yok ki. Babana sorar mısın?
Şakacıktan vereceğim.
He, şakacıktan buyurun para. Buyurun paranızı şakacıktan.
Şimdi şakacıktan anahtarı
Anahtarı ver.
al, sana da başka anahtar.
Ay çok teşekkür ederim. Anahtarı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bu anahtar daha güzel, para da güzel.
Şakacıktanmış.
Sen de bunları buraya bırakıp diğer parayı vereyim. Al.
Diğer parayı vereceksin. Ver bakalım. Çok teşekkür ederim Umay Hanım. Ben burada küçük legolarla da bir kule yapmak istiyorum. Ne dersiniz? Bu küçük legolarla da bir kule yapabilir miyim acaba?
Evet, istersen başarılı oldu.
Ne dersiniz? Başarılı olabilir miyim? Bunlarla başarılı olabilir miyim? Ha?
Yıkayayım da yine yine bir şey yine yapacağız ya.
Ee, yıkacağım mı? Yine yapacağız mı?
Hayvan yapacağız ya bundan. Benim hayvanımda.
Aa, yıktık kulemizi. Kulemiz gitti elden. Elden kulemiz gitti. Ne yapacağız şimdi?
Küçüklerden de olmaz.
Küçüklerden de mi olmaz? Ben küçüklerle yapıyorum şu an.
Ben de büyükleri sevdim.
Sen de büyüklerle yap. Ben küçük legolarla yapıyorum.
Burnu.
Hadi yıktığın kuleyi tekrar yapabilir misin?
Yapamam.
Neden?
Çünkü bir, bir tane daha çarptım var.
Bir tane daha mı şartım var?
Arkana bak. İp var arkanda.
Ark. İp mi var?
Evet.
Ne olacak o ip peki?
İpi bana ver.
Sana mı vereyim?
Senin hazine vereceğim sana.
He.
Korsandan hazinesini çaldım.
Korsan hazinesi vereceksin bana.
Evet.
Bak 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 bak. Şimdi yıkılan kulemizi geri alayım. Şunu koyayım. O kule de çok güzel oldu.
Şimdi yıkılan kulemizin yerine yenisini yapmaya çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Yıkıldı ama tekrar yapabiliriz istersek.
Ama yapamayız.
Başarabiliriz.
Hayvanım.
Başarılı olabiliriz. Ben inanıyorum.
Hayvanım.
Başarılı olabiliriz istersek.
Annemin parası. Annemin anahtarı.
Annenin anahtarı, annenin parası.
Ona verdim. Çünkü onun anahtarı ve parası yok.
Ya sen çok iyi bir kızsın ya.
Çünkü hayvanlarıma iyi bakarım.
Aferin sana ya. Sen çok iyi bir kızsın ya.
Waterfesto.
Sen çok iyi bir kızsın.
Nasıl oluyor? Deniz kızı kolyesi mi arkanda?
He?
Deniz kızı kolyesi mi?
Deniz kızı kolyesi mi var arkamda?
Hı hı.
Bilemiyorum ki. Bilemiyorum ki.
Ben görüyorum mor kolyesi.
Mor kolyesi mi? Mor kolyesi mi?
Anne bak. Boncuklarını bile çalmış.
Aa, boncuklarımı biri almış. Kim aldı acaba boncuklarımı?
Ama deniz deniz kızıyı deniz kızı bir yerde oturuyordu.
Deniz kızı bir yerde mi oturuyordur?
Hı hı.
Ama bana haber vermeden gitti deniz kızı. Ben merak ederim. Anneye haber vermeden gidilmez. Bilmiyor musun yoksa?
Biliyorum biliyorum.
E biliyorsan?
Anneannesine söylerim.
Annesine söyle. Anneye haber vermeden bir yere gidilmez.
Gel hayvanım.
Lütfen onun annesine söyle. Rica ediyorum söyle.
Haklısın hayvan.
Haklı mı hayvanım? Ben haklıyım. Haklı olan benim.
Ben haklıyım.
Kaçtılar. Yine beni legolarla baş başa bırakıp kaçtılar. Yine beni legolarla baş başa bırakıp kaçtılar. Bu sefer de değişik bir plan yaptım, yemin ediyorum. Yemin ediyorum çok değişik bir plan oldu. Bakalım bunun sonucunda neye benzer bir şey çıkacak. Yine ben çalışıyorum. Yine ben çalışıyorum. Herkes beni legoların başında bırakıp gidiyor. Wow, bakar mısınız? Wow. Wow diyorum sadece. Wow diyorum. Wow diyorum. Görüyor musun? Sadece wow diyorum. Görüyor musun? Yaptığım şeyi görüyor musun?
Anne bak, deniz kızının suyunu bulduk bir de giderken.
Deniz kızının suyunu mu buldunuz?
Sonra annesini ve bir şey, diğer deniz kızıyı kaçırmış galiba.
Diğer deniz kızıyı mı kaçırmış?
Bunu bırakıp da kaçırmış.
Nasıl yani?
Deniz kızı bana hediye vermiş bunu.
Aa,
İnternetten arattı.
sana bisiklet hediye mi vermiş?
Evet.
İnternetten aratıp vermiş.
Hayır, bu hayvan.
Çok başarılıyım arkadaşlar.
Bu hayvan.
Çok başarılıyım.
Bu hayvan.
O hayvan mı?
Hı hı, hayvan hediye etti. Sonra birini gördüm buradan geçerken.
Birini gördün oradan geçerken.
Yine geçti.
Aa, kim bu geçen ya?
Anne.
Şimdi sırada bunlar var.
Bunları da kule yapacağım. Kule yapılmadık hiçbir şey kalmayacak. Hepsini kule yapacağım.
Sonra ben de yine deviririm.
Ne? Ne?
Yine de deviririm.
Ben sen devir diye mi kule yapıyorum? Allah'ını seversen. Devrilmek için mi yapılıyor bu kuleler?
Evet, devirmek için yapılır.
Devrilmek için mi yapılıyor bu kuleler?
Yatağımız.
Yatağınız mı?
Yatak.
Yatak.
Ve insan.
Ve insan.
İnsanı buraya koy.
İnsanı oraya mı koyacaksın?
Yatıyor bak.
Aa, yatak yaptın insana.
Bu da örtü.
Sen insanları seviyor musun Umay?
Hı, insanları severim. Ama yabancı insanları sevmem.
Aferin sana. Yabancılarla konuşulmaz, değil mi?
Hı.
Yabancılar çikolata verirse
Bayılırız.
almayız.
Almayız.
Değil mi? Alamayız diyeceğiz.
Bence onu alıp çöpe atalım.
Almayacaksın.
Hayır.
Yabancı sana çikolata verirse ondan hemen uzaklaşacaksın. Hemen kaçacaksın oradan, tamam mı?
Anne dur, sihirli benim boncuk alacağım ona.
Sihirli kime alacaksın?
Yabancıya vereceğim. Sonra oraya ben bizim kurutma makinemiz var ya, saçımız kurutma makinemiz.
Evet.
Onun kalbine göndereceğim.
Kalbine mi göndereceksin?
Evet.
Allah'ım bunlar nasıl rüyalar böyle? Bunlar nasıl hayaller böyle?
Evet. Görelim.
Ha?
Görelim.
Görer misin?
Attım üstüne. Üstüne.
Babanla İloş ne yapıyor?
Kesin telefonu
Git bak bakayım telefonumu vermiş. Git bak, olay çıkaracağım.
vermemiş.
Git bak. İnanmıyorum ben Umay. Yalan söylüyor. Git bak.
Sen de gel be.
Sen bak bana haber ver, geleceğim. Terliğimi alıp geleceğim hem de.
Almamış.
Almamış mı? Tüh. Tüh.
Çünkü o iyi bir çocuk.
İyi bir çocuk değil mi? Evet. Kulelerimiz şahane oldu.
Bunlar yeterli.
Şahane oldu.
Bunlar yeterlidir.
Koy onu da üstüne.
Hayır, bir şey olmaz.
Boşta kalmasın. Onu da üstüne koy. Boşta kalmasın. Çok güzel oldu. Çok başarılı oldu.
Açılır. Açılır. Bunu üfleyip devireceğim.
Deviremiyoruz ya.
Bebeklim var.
Deviremiyoruz ya. Aha.
Bak, aha devirdi.
Ha, devirdi. Daha yapmam.
Yap.
Yoruldum.